Oo, gelene bakın.
Barış.
Senin derdin ne lan benimle? He? Kalem tıraş.
Barış olay çıkmasın.
Bırak.
Bak Barış kardeş, dikkat et.
Ha.
Seninki yardım yataklığa girer. Ya gel güzel güzel konuşalım. Zorluk çıkartma.
Ha.
Bizi de zor kullanma durumunda bırakma.
Kullanmazsan adam değilsin lan.
Lan sen kime güveniyorsun lan?
Gel.
Kime güveniyorsun lan sen ha?
Barış.
Kime güveniyorsun?
Durun, sakin olun.
Bak seninle oynarım ha.
Buradayım gel.
Seninle oynarım bak ha. Kime güveniyorsun lan sen ha?
Lan ne oluyor lan?
Kime güveniyorsun lan
Gel hadi zor kullan.
Ne oluyor Komiserim.
sen?
Ha, yeter. Sen de sus, sen de sus. Ne oluyor lan? Adam gibi anlatın. Ne oluyor?
Sude meselesi için ifade vermesi lazım. Şüpheliyi elimizden aldı komiserim.
Sude kim oğlum? Seninle ne alakası var?
Ben mi anlatayım? Yoksa sen anlatır mısın ha?
Sude benim eski karım.
Ne?
Duydunuz mu? Sude benim eski karım. Hatta eskiden polisti, atıldı. Rahatladı mı herkes? He, rahatladın mı?
Neyle uğraştığımızı görüyor musun komiserim? Adam eski karısını elimizden kaçırdı. Kim bilir nereye sakladı? Burada gelmiş bir de bize şov yapıyor bize burada.
Oğlum bastığın toprağa çeker alırım ayağının altından lan senin.
Al götür.
Sen ne diyorsun lan?
Barış.
Ne diyorsun sen?
Yeter artık be. Yeter. Al götür şunu, bir kaza çıkacak. Lan bana bak.
Tamam gel. Barış bulaşma, yürü ya.
Sen de uzatma. Tut şu çeneni biraz be.
E biz ifade alacaktık Barış'tan. E oldu mu şimdi komiserim? Siz ekipten diye mi kayırıyorsunuz?
Bana bak, senin sesin çok çıkıyor ha. Dikkat et kendine, başına bir şey gelmesin.
Kardo, sen niye habire tutuyorsun beni ya?
Ha oldu. Bırakayım da orada kan çıksın.
Bırak tabii, vurayım bunu ağzına iki tane aklı başına gelsin.
Ya Bozo saçmalama. İki paralık adamlar için başına dert mi alacaksın?
Oğlum benim asıl derdim bu herifler değil.
Derdin ne peki anlamadım.
Sude. Benim asıl derdim Sude. Ben o kızı o halde görünce dönüp arkamı gidemiyorum. Anladın mı? O yüzden gelmek istemiyordum İstanbul'a. Yani ne halim varsa gör diyemiyorum işte.
Şş, bana bak. Ne işin varsa git hallet. Eski karınmış, bilmem neymiş, kimseyi ilgilendirmez. Kudreti mudreti de kafana takma. Bu ya her yerde var. Senden ifade almaya, hesap sormaya kalkan var ya, kim olursa ver odunu, ver küsküyü, sustur. Yüz verme.
Eyvallah dedi.
Dedenin de, senin de.
Bu da sağlam adammış ha.
Öyledir.
Belli ki seni de çok seviyor.
Ya çok seviyor.